Bu hafta kahvaltı konseptli videomuzda karşınızdayız. Kahvaltı konseptli video için bu hafta Tekirdağ Değirmenaltı'nı seçtik. Süleymanpaşa ilçesinde Değirmenaltı Mahallesi'nde geçtiğimiz günlerde faaliyete giren Şef Gonca mekanına geldik. Peki Şef Gonca nerede? Şef Gonca Değirmen altına girdikten sonra üç yüz dört yüz metre ileride Tekirdağ Börek ve A yüz bir yan yana. Bakın arkamda A yüz bir görüyorsunuz. A yüz birin tam karşı aralığından geldiğinizde şöyle karşınızda D S İ yüz on üçüncü Şube Müdürlüğü Tekirdağ tabelası görüyorsunuz. O tabelayı gördüğünüz yerin hemen yan tarafında şöyle Şef Gonca'yı da görmüş olacaksınız. Ben bugün burada kahvaltı tabağı tanıtacağım çünkü yapmış olduğum zorunlu diyetten dolayı serpme kahvaltı bana birazcık fazla gelecek ve içerisinde bolca hamur işi var. Ben bunu tercih etmeyeceğim. Ben kahvaltı tabağıyla yapacağım bu videomu ama size serpme kahvaltıdan da bahsedeceğim. Artı bu mekanın daha önce videolarında görmüş olduğum bir şaşkın köfteleri var. Bir şaşkın tavukları var. Şaşkın tavuğun videosunu gösteremeyeceğim ama şaşkın köftenin videosunu size göstereceğim. Ben çok beğendim videoda. Ee, Değirmenaltı öğrencilerin bol olduğu bir mekan. Bence öğlen yemeklerinde de tercih edilebilecek güzel bir seçenek şaşkın köfte diyorum. Ve içeriye giriyorum. Size mekandan bahsedeceğim ve dört farklı kahvaltı seçeneğinden bahsedeceğim. Hadi buyurun, şimdi Şef Gonca'ya doğru geçiyoruz. Şöyle mekanın genel görüntüsünü sunmak gerekirse tasarım bu şekilde. Gayet tatminkar, geniş bir mekan. Üst katı da mevcut. Üst kat da var değil mi? Üst kat da var. Üst katta da çeşitli organizasyonlar için gelip burada vakit geçirebilirsiniz. Pazar gününün kahvaltı hazırlıkları devam ediyor. Ekmekler dilimlenmiş vaziyette, peynirler dilimlenmiş vaziyette. Göreceğiniz üzere şöyle benim kahvaltım geldi. Kahvaltımızın içeriğinde ne var? Kahvaltı tabağımızın içeriğinde ne var? Çünkü burada dört çeşit kahvaltı mevcut. Kahvaltı tabağımızda domatesimiz var, salatalığımız var, biberimiz var, Nutella var, reçel var, peynir çeşitleri var, zeytin var, sosis var, haşlanmış yumurtamız var ve ekmeğimiz var.
Artık bütün takipçilerim biliyor. Uzun süredir bir diyet süreci içerisindeyim. Ee, diyet yaptığım için bana pek hitap etmediğinden dolayı sipariş vermek istemediğim bir serpme kahvaltısı var ki iki kişilik. Bu serpme kahvaltının içindekilerin ne olduğunu size şöyle aldığım notlardan okumak zorundayım. Çünkü bayağı bir şey var. Bir kere serpme kahvaltı başta da söylediğim gibi iki kişilik geliyor. Serpme kahvaltının içerisinde peynir, zeytin, reçel, yumurta, Nutella, kahvaltılık sos, sucuk, sosis, sigara böreği, puf böreği, tahin pekmez, bal, ee, patates kızartması, domates, salatalık, biber ve sınırsız çay mevcut. Bence gayet dolu dolu bir menü içeriği serpme kahvaltı için ve iki kişilik yüz altmış lira. Ee, çevremize baktığımız zaman şu an iki kişilik serpme kahvaltının iki yüz liradan aşağı olmadığını görmek mümkün. Ee, kişi başı yüz liradan aşağı serpme kahvaltıyı bulamıyorsunuz hiçbir yerde ama burada seksen liraya tekabül ediyor. Bence bu kadar çok ürün için yüz altmış lira çok uygun. Ee, ben denemenizi tavsiye ederim. Gayet de güzel görünüyor. Ee, birazdan e, bu videonun devamında mini açık büfeyi de tanıtacağım size. Mini açık büfe nasıl bir şey? İçeriği biraz daha kısıtlı. Self servis gidip kendiniz alıyorsunuz orada. Ee, her ne kadar paketli olarak reçel, Nutella gibi ürünler olsa da ben orayı birazcık daha benim gibi diyet yapan insanlar için daha uygun olduğunu düşünüyorum. Birazdan göstereceğim. Neden böyle demiş olduğumu daha iyi anlayacaksınız. Fiyatlarından bahsetmek gerekirse kahvaltı önceliğinden bahsedelim. Ee, kahvaltı tabağı az önce benim almış olduğum tabak, videosunda göstermiş olduğum, e, içeriğini göstermiş olduğum tabak e, kırk dokuz lira. İki tane çayıyla, işte içerisinde peynir çeşitleri, zeytin çeşitleri, domates, salatalık, sosis, Nutella ve reçelle, haşlanmış yumurtayla bence fiyat performans gayet kendisini hak eden bir fiyata sahip. Ee, onun bir tık üzerinde kahvaltı tahtası diye bir ürün var. Kahvaltı tahtasında farklılık ne var benim aldığımın haricinde? Ee, sigara böreği var ekstra olarak, patates kızartması var ekstra olarak ve çay termos halinde geliyor. Bu da doksan lira. Ee, serpme kahvaltıya gelecek olursak serpme kahvaltının içeriğinde zaten bahsettim. Onda da e, sıcak ürünler biraz daha fazla. Çift kişilik yüz seksen lira şeklinde. Pardon, düzeltiyorum. Çift kişilik yüz altmış lira şeklinde. Onu da e, sipariş vererek iki kişi gayet güzel doyurucu bir kahvaltı yapabilirsiniz. Şimdi gelelim mini açık büfeye. Bakalım mini açık büfede neler var? Ben tam diyet usulü diyorum. Neden diyet usulü dediğimi anlayacaksınız şimdi.
Mini açık büfe standı da bu şekilde. Haşlanmış yumurta var, tereyağı var, reçeller var, peynir var, Nutella var, salata malzemeleri var, domates var, salatalık var. Bu şekilde buradan alacağınız ürünler de toplam otuz sekiz lira olarak ücretlendirilmektedir. Şimdi ben bana gelen kahvaltı tabağıyla kahvaltımı güzelce yaptım. Böyle birazcık enerjimi topladım. Ee, çayımı da içerken bazı konularda açıklık getirip videoyu devam ettirmek isterim. Mesela takipçilerimin büyük çoğunluğu Instagram'da olsun veya YouTube'da olsun yabancı kelimelerle açılmış olan işletmelere karşı bayağı tepkililer. Şimdi bu işletme içinde neden Şef Gonca diye soracaklar. Çünkü Gonca Hanım bir şef. Ee, peki bunu Türkçe yazmak dururken neden İngilizce yazıyor? Malumunuz. Ee, çeşitli çevremizdeki ülkelerdeki para birimlerinin değeri arttıkça e, Trakya'ya gezmeye gelen turist niteliğindeki insanların sayısı da artıyor. Dolayısıyla Türkçe tabela yerine, Türkçe işletme açmak yerine yabancı kelimeli işletmeler açmak biraz daha cazip geliyor. Ayrıca e, şöyle aldığım bilgileri kontrol ediyorum. İzmir'de düzenlenmiş olan uluslararası pastacılık yarışmasında Gonca Hanım'ın bronz madalyası var. Bundan dolayı da bir şef olduğunu kanıtlamış oluyor ki zaten e, bu mekan açılmadan önce bir pastaneleri de vardı. Ve yine o pastane tarzındaki konseptindeki işletme bu mekanın yakınlarında yine açılacak. Açıldığı zaman yine biz gelip ziyaret etmiş olacağız. Ee, mekanın şöyle konumundan bahsetmek gerekirse, Değirmen altını bilenler az çok biliyor. İnce uzun bir cadde. Ee, bu ince uzun caddeye girdiğinizde <clears throat> yaklaşık olarak dört yüz beş yüz metre ileride bir A yüz bir var. A yüz birin karşı aralığında girdiğinizde D S İ'ye gelmeden hemen sol tarafta yer alan bir işletme. Bayağı da not almışım ha.
Sen bir yıldır YouTube videosu çek, kanala elli iki tane video yükle ama yine de veda etmeyi unut. Evet, yine bu videoda veda etmeyi unutmuşum. Bu sayede vedayı da eklemiş olayım. Ee, bu videoyu çekerken ben gayet keyif aldım. Sizler de izlerken veya mekana gittiğinizde yemeklerin tadına bakarken keyif alacağınızdan hiç şüphem yok. Ee, videom burada sonlanıyor. Ee, videomun devamında, daha doğrusu e, vedamın devamında videonun başında bahsetmiş olduğum şaşkın köftenin videosu gelecek. Şaşkın köftenin videosunu mekandan aşırdım diyelim müsaade karşılığında. Bir ekmek dolusu köfte. Vallahi benim hoşuma gitti. Herhalde öğrenci olsam gidip her gün o köfteden yerim. Ee, dediğim gibi videoyu burada sonlandırıyorum.
Hepinize mutlu pazarlar diliyorum. Hepinize mutlu günler diliyorum. Umarım videomu beğenirsiniz, paylaşırsınız. Kanalımızı biraz yükseltmeye çalışalım. Daha neler neler yapacağız. Yarışmalar yapacağız, ödüller dağıtacağız. Ama bunlar için birazcık daha yükselmemiz lazım. Herkese teşekkür ederim. Bir yıldır beni aktif ve canlı tuttuğunuz için ayrıca teşekkür ediyorum. Şimdi sırada Şaşkın Köfte'nin videosu ve mekanın menüsünün fotoğrafları var. Hoşçakalın.
Herkese merhabalar. Size birazcık şaşkın köftemden bahsetmek istiyorum. Evet, şöyle harika bir köftem var. Tam ekmek arası için. Bunu tereyağına batırıyorum. Güzelce ekmeğimin arasına koyuyorum. Üzerine sosumdan döküyorum şöyle. Bakın, harika. Ne isterseniz. Soğanım, biberim, taze soğanım, yeşilliğim. Harika bir köfte. Şaşkın köfte.